Herkese merhabalar. Bugün sizinle çok farklı bir podcast kaydı almak istedim. Yaklaşık 45 gündür ikinci kez bir işimle alakalı bir görüşmeye gidiyorum. Biraz garip hissediyorum kendimi açıkçası. Hatta 45 gün içinde iki kere gittim. Ondan öncesinde de var bunun. Ondan önce de gitmemiştim. Yaklaşık bir 70-75 gündür. Genelde evde geçen ve genelde evde çalışmayla geçen bir hayat yaşıyorum. Hep birlikte birçoğumuz böyle yaşıyoruz. Son zamanlarda oluşan gevşemeyi bugün çok daha net gözlemlesem de yani bu benim için bir işimin kıymetini anlamak, dışarısının özgürlüğün kıymetini anlamak gibi bir şey. Evde kalmaktan çok sızlanan kişilerden biri değilim. Evde vakit geçirmeyi seviyorum. Ev benim için vakit geçirilebilecek ve birçok aktivite bulabildiğim bir yer. Evi de kendim için keyifli hale getirdim. Ortama ayak uydururum. Bir durumu kabullenebiliyorum. Bu sebeple benim için çok zor olmadı ama zor olan birçok kısmı var. Özellikle işimden ayrı kalmak benim için çok zordu. Normalde çok fazla böyle uzun yol yapan bir insanım. Uzun yol gidip geliyorum. Yani uzun yol dediğim işte 150 kilometre, 200 kilometre gün içinde gidip gelebiliyorum. Bazen 400-500 kilometrelik yolları gün içinde gidip gelebiliyorum işim gereği. Bu sebeple haftada en azından bir gün işte İzmir'in ilçelerine gittiğim için özlemişim açıkçası. Bugün de İzmir'in merkezinde yaşıyorum. Çeşme'ye bir yolculuk yaptım. Yapıyorum hatta şu anda. Bu yolculuğumda biraz da etrafı gözlemlemek istedim. İnsanlar ne yapıyorlar? Tabii televizyondan ve Twitter'dan sürekli takip ediyorum ama gerçekten şu an gördüğüm tablo karşısında şaşkın durumdayım. İnanılmaz bir trafik var bir kere her şeyden önce. İzmir kesinlikle eski haline dönmüş. Okullar kapalı olmasına rağmen trafiğin bu kadar yoğun olması, işte kafe restoranların kapatılmasına rağmen herkesin işine döndüğünü gösteriyor. Bence işin vahim tarafı işinden ziyade insanlar dışarıda veya arkadaş ortamlarında işte evlere birbirlerini ziyarete, misafirliğe gitmeye başlamışlar gibi görüyorum. Gözlemim o şekilde. Yine bir karantina muhabbetiyle konuya girdik. Hayatımızdan uzak tutamıyoruz koronayı maalesef. Bununla yaşamaya 3 aydır yaklaşık alıştık. Daha da alışacağız gibi geliyor. Ama şu anda gördüklerim beni şaşırtmıyor değil. İnsanların sahilde yürümesi, marketlerin önünde oluşan kuyruklar. Az önce evimin oradaki marketten geçtim, büyük bir marketten ve önünde sebze meyve reyonu kısmında hemen şöyle bir 10 saniyelik gözlemim, gerçekten inanılmaz bir tablo var. Kimsede maske yok hemen hemen ve herkes dip dibe. Ben kullanmıyorum açıkçası. Markete gitmiyorum uzun zamandır.
Genelde Migros ve Carrefour'u, özellikle Hepsiburada'nın Hepsi Express'i açmasından sonra onlar da Carrefour'la çalışıyorlar. Orada da Carrefour'u tercih ediyorum, işte Hepsi Express'i. Birkaç yerel böyle şarküteri market var. Onları tercih ediyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım hiçbiriyle yaptığım alışverişlerde. Bu süreçten sonra da muhtemelen online alışverişe devam edeceğim. Her şey online ve evime de birçok yatırım yaptım açıkçası. Evimle ilgilendim bu süreçte. Eşimle birlikte evde daha keyifli vakit geçirmek için çok güzel bir ev ortamı oluşturmaya çalıştık. Çünkü şunun farkındayım, 1-2 sene bu süreç böyle devam edecek. Yani ben kendi açımdan en azından kalabalık ortamlardan en az bir sene uzak duracağım gibi duruyor aşı çıkmadığı sürece. O yüzden de işte daha önce dışarıda yaptığımız keyifleri evde nasıl yapabilirizin yollarını arayıp evimizi daha yaşanabilir bir hale getirdik. Bu süreçte evden çalışma ortamında gayet güzel işler yaptığımı düşünüyorum. Online çalışmaya alıştık. Gerçekten dışarıya çıkmak kendimi garip hissettiriyor şu anda. Ofise de ara ara gittim ama bayramdan sonra yavaş yavaş ofis olarak çalışmaya başlıyoruz. Çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Ve 1 Haziran'dan itibaren de hızlı bir şekilde geri döneceğiz. Beni 3'te 2'de dinlediyseniz daha önce avukat olduğumu biliyorsunuz. 15 Haziran'a kadar adliyeler kapalı ancak bizim işlerimizi toparlamamız gerekiyor 15 Haziran'a kadar. Süreler işlemeye başladığında ve duruşmalar başladığında yoğunluk oluşmaması açısından ki zaten evden de o yoğunluğu engellemek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Online toplantıların olması benim iş anlamında ufkumu biraz daha genişletti. Daha önceden de şehir dışından birçok iş almama rağmen yurt dışında işlerimle anlamında yurt dışına açılmayı düşünüyordum. Bu alışkanlıklar dijitalleşme konusunda kendimi gerçekten ortalamanın üstünde gören biriyim. Özellikle kendi sektörümde. Ama bu süreçten sonra yurt dışına açılma konusunda daha hızlı davranmayı düşünüyorum. Şimdi yurt dışına açılma konusunda bana bu katkı gelmişken belki işte böyle yerel yerlerde şubeleşmeye gidip yaz mevsimlerinde işte belki daha ağırlıklı oralarda çalışma gibi böyle ekibi büyütme gibi bir düşünce de oluştu. Onun dışında hayatımızda değişen böyle köklü köklü çok öyle insanların düşündüğü gibi işte çok işte ekonomik sistemlerin değişeceğini, işte devletlerin yıkılacağını falan pek düşünen kısımda değilim. Bu yayın biraz da böyle YouTube'da izlediğiniz vlog dediğimiz yayınların sohbet, işte günlük yaptığı, işte günlük yapılan aktiviteler sırasında kendini video çeken insanların nasıl ki böyle izleniyor, insanlar merak ediyorlardan aklımıza gelen yaklaşık 1,5 sene önce oluşturduğumuz blog kanalında biz daha önce podcast nasıl yapılır ve podcast nedir ile ilgili iki yayın yapıp yüklemiştik. Bu düşüncemiz hep vardı. Size böyle ara ara günlük aktivitelerimiz sırasında ekip arkadaşlarımla birlikte ses kayıtları oluşturup sizinle böyle kısa sohbetler etmeyi, kendimizden bahsetmeyi düşünüyoruz. Evet, şimdi Çeşme'ye geldim. Çeşme'yi biraz gözlemlemek istiyorum. Çeşme biliyorsunuz İstanbullu, Ankaralı ve birçok yerden gelen yerli turistlerin odak noktası, gözdesi ve Çeşme'de de artan popülasyonu gözlemliyorum. Ben Çeşme'ye ayda en az 2-3 kere gelirim iş amacıyla. Severim de. Bu kadar yoğunluk yok normalde Çeşme'de bu mevsimde ama şu an gerçekten korona döneminde olmaması gereken bir yoğunlukla karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Bu açıdan baktığımızda Çeşme'de durumlar çok şey değil ama normalleşme güzel aslında. İnsanların buna alışması ama beni kaygılandıran daha çok sosyal mesafenin korunmaması, yoğunluğun aşırı olması ve maskesiz yapılan eylemler beni kaygılandırıyor. Ceza olmasına rağmen insanların maske takmaması, bundan korkmaması, endişelenmemesi çok daha kaygılandırıcı bir durum. Süreç geçecek elbet ki, kendimizi koronayla yaşamaya alıştırmamız lazım. Açık söyleyeyim. Bitmesini beklemeden koronayla uçmaya, koronayla seyahat etmeye, koronayla tatil yapmaya. Ben bunların birçoğunu tercih etmeyeceğim. Çok zorunda olmadıkça iş amaçlı seyahatlerim olacak Haziran sonuna doğru mecburen. Onun dışında asla normal gibi görmüyorum. Tüm önlemlerimizi alıp yani yeni dönemdeki bu korona dönemindeki davranışlarımızı bu şekilde yönlendirmemiz lazım. Onun dışında güzellikleri de oldu. Evde bol bol oyun oynadım bu dönemde. Oyun oynamayı seven bir insanım ama zaman bulamıyorum, açık söyleyeyim. Senede belki bir iki oyun bitirebiliyordum. Korona döneminde 3. oyunu bitirmek üzereyim diyebilirim. Red Dead Redemption 2'yi oynadım. Muhteşem bir oyundu. Bana 80 saatlik bir oyun süresi sundu ve oyunun %94'ünü bitirebildim. %6'lık bir yan görev kısmı kaldı. Tavsiye ederim kesinlikle oyun meraklılarına. Onun dışında The Last of Us'ı bitirdim. Uzun zamandır oynamayı düşündüğüm bir oyundu. Assassin's Creed Unity'yi bitirdim ve şu anda Assassin's Creed Syndicate oynuyorum. Syndicate'i kesinlikle daha çok tavsiye ederim. İzleyemediğimiz dizileri ve filmleri izleme fırsatımız oldu.
Bu dönemde, son dönemde özellikle artık izlemekten de sıkılıyorsunuz bir süre sonra. İşte o sıkılma döneminde Brooklyn Nine-Nine'la tanıştım. Şu anda bütün arkadaş çevresi olarak da Onur Çetin'in kulakları çınlasın. Bayılıyoruz. Muhteşem. Netflix'te 5 sezonu var. Diğer 2 sezonu internetten farklı yerlerden izleyebilirsiniz. Ama Netflix'te bekleyebilirsiniz. Bu arada bazı bölümlerini Türkçe dublaj izledim. Türkçe dublaj da inanılmaz iyi olmuş. Dublaj konusunda gerçekten çok iyiyiz. Bugünlük burada bitirelim. Ben yavaş yavaş Çeşme'den dönüşe geçiyorum. Dönüş esnasında trafiğe takılacağımı düşünüyorum. Eve gideceğim. Ramazan'ın da son artık 2 günü. Ramazan'da sona erdikten sonra artık yavaş yavaş ben de işime döneceğim için açıkçası heyecanlıyım. Ofiste de gerekli önlemleri aldık. Maskesiz içeri kimseyi sokmayacağız. Dezenfektan da eline sıkacak içeri girmek için. Sıkıntı yaşayacağımızı, maske takmak istemeyeceklerini, hatta takmayacaklarını falan düşünüyorum ama bu konuda ciddi ve sert bir tutum izlemeyi düşünüyoruz. Gerekli temizlikleri de, dezenfekte işlemlerini de yapacağız. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Belki bu programı bayramdan sonra dinliyor olabilirsiniz. Bayramdan sonra da yükleyecek olabiliriz. O sebeple bayram geçse de geçmiş bayramınızı kutluyorum. Bir sonraki Plog'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.